Geldim.
Geldim.
Kızım nerede?
Sibel. Dondurma yemeye gittiler.
Park demiştin hani.
Parktan sonra gitmişler.
Ömer telefonunu evde unuttu dedi. Sen nereden biliyorsun?
Arkadaşının telefonundan aradı.
Yalan söylüyorsun. Melek!
Sibel burada değiller diyorum.
Melek! Melek! Pardon. Ben telefonda çocuk sesleri duyunca sandım ki belki...
Elif teyze, doğum günü bitti mi? Bahçede kimse yok.
Çık çocuğum dışarı. Dışarıdalar. Çık evladım, çık.
Sen nasıl bir dolap çeviriyorsun?
Sibel, Sibel bir durur musun? Anlatacağım, bir dinle beni Sibel. Sibel, Sibel durur musun?
Kızımı istiyorum. Melek nerede? Hangi bahçedeler? Söyle bana.
Melek şu anda gelmek istemiyor. Sen niye anlamak istemiyorsun? Sibel, Sibel, Sibel durur musun? Beni çiğnemeden bu kapıdan geçemezsin.
Çekil önümden, kızımı alacağım.
Hayır.
Melek! Melek! Melek!
Sibel lütfen sakin olur musun?
Sakin makin olamam. Bana kızımı vermiyorsunuz. Melek kom. Kom Melek. Gidiyoruz.
Sibel, Sibel sen yanlış anladın. Yani, kusura bakma, biz sana haber vermeyi unutmuşuz ama bugün Metin'in doğum günü. Ya Melek de içeride kardeşleriyle güzel güzel oynuyordu. Evet, istersen sen de gel ha. Daha pastayı bile kesmedik biz. Melek için, Elif. Ne olur kusura bakma, olur mu?
Anlıyorum. Melek senin kızın. Onu düşünmek zorundasın. Ben zaten bunun için susuyorum. Ömer ama sen de beni anla ne olur. Bu yaşananların hiçbiri benim için kolay değil. Ben aylardır herkese, etrafımdaki herkese, arkadaşlarımıza, akrabalarımıza, herkese laf yetiştiriyorum. Evet diyorum. Ömer'in bir kızı var. Beni tanımadan önce olmuş ama diyorum. Hiçbir şeyden haberi olmadan olmuş her şey diyorum. Sürekli seni savunuyorum. Ben niye yapıyorum bütün bunları?
Çünkü seni seviyorum. Sen benim eşimsin. Benim için her şeyden önemlisin, her şeyden öncesin. Ömer senin önceliğin ne?
Melek, madem annen seni götürmek istiyor, o zaman yapacak bir şey yok. Gidebilirsiniz.
O zaman Melek'e götürüyorum ben. Sen Melek gitsin mi istiyorsun?
Yo, ben Melek gitsin istemiyorum ama sen götürmek istiyorsan götürebilirsin.
O zaman Melek gidiyor şimdi.
Tamam. Ben yalnızca palyaçoyu da görsün istemiştim.
Muti ne olur palyaçoyu da göreyim. Bitte, bitte.
Tamam. Ama 7'de gelip alırım. 7'de.
Ben hemen gelirim.
Palyaço bulmaya mı?
Evet.